Selam arkadaşlar. HT2 City Hedef Premier Lig'in merakla beklenen yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü bölümümüzde Premier Lig takımıyız ve hedef Premier Lig demiştik. Artık bir Premier Lig'deyiz. Ve buradaki maçların yani çoğunu simüle ederiz de oynadığımız maçlarda olur. Takvimimizde zorlu bir rakip yok ama bazı zorlu rakipler var. Aston Villa gibi, Brighton, West Ham, Arsenal, Tottenham, Liverpool, Leicester, Manchester, Chelsea gibi. Yani tüm zor rakipleri neredeyse saydım da yine de dikkatli olmamız gereken rakipler var demek istedim. Kadroyu göstereyim. İşte kadromuz bu şekilde. Sol kanatta Gonçalves, sağ kanatta Diaw var. Orta sahada da bu 33 yaşındaki oyuncumuz. Sol bekte Reguilon, stoperde Skriniar, kalede Alonso, sağ bekte Nicolevic, yedek stoper olarak Bardakçı, yedek orta sahada olarak Sasalukic, yedek sol kanatta da Barbosa'ya geçelim. Şimdi artık vakit kaybetmeden maçla geçelim. İlk maçımız Leeds'le, adamlardan da bir tık daha iyiyiz. Yenmek gibi olasılığımız var. Hadi HTX'de hadi bir gol atsın. Maalesef 0-0 berabere kalıyoruz ilk maçta. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla Manchester United maçını oynamışım ve yenmiştik. Evet, şimdi kadromuzda Sasalukic'i geçelim. Hemen bir sakatlık geldi. Hem de büyük Headshot Stadyumundaki Newcastle maçından önce Bellingham attı. Maalesef 4-3 Newcastle'la mağlup olduk. Zor bir sezon geçecek gibi. Rakiplere dikkat edelim. Evet, şimdi West Ham'la oynuyoruz. Sasalukic attı. 1-0 öndeyiz hadi. Gol yemeyelim. 2-0 West Ham'ı yendik ve 7 puanla 6. sırada. Şimdi Millwall'la oynayacağız arkadaşlar Karabağ Kupası'nda. Umarım Millwall'u yeneriz. Pek zor bir rakipmiş gibi durmuyor. Daha alt ligde gibi. Hadi bir gol gelsin. Gonçalves attı. Diaw da attı ve 2-0 kazandık Millwall'a karşı. Evet, Brighton'la oynuyoruz. Altay varmış kalelerinde. Normalde Ferdi var diye biliyorum. Ferdi'yi başka bir takıma satmışlar. 2-2 beraber kaldık Brighton'la. Thomas Lemar kırmızı kart görmüş. 9. sıradayız. Umarım top 6'in içine girebiliriz. Thomas Lemar kırmızı yedi arkadaşlar. Bissouma'yı sokalım. Yerine zaten Bissouma sakatlıktan yeni döndü. Crystal Palace'la oynuyoruz. Bir gol hadi. Maalesef Crystal Palace'a da gol atamadık. Ve 8. sıradayız. Nottingham Forest'la oynuyoruz. Şimdi hadi bir gol gelse maç bizim olur. 0-0, bir sürü 0-0 biten maçımız oldu. Wolves'la oynuyoruz şimdi. Wolverhampton'la yani. 3-1 öndeyiz. 3-2 yendik Wolverhampton'u ve 7. sıraya tırmanıyoruz. Karabağ Kupası'nda yine bir çok kolay rakibimiz var. Bunu da yenelim yani. 2-0 yendik. Thomas Lemar'ı yeniden Sasalukic'in yerine sokabilirim. Aston Villa zor bir rakip. Dikkatli olalım. Kalelerinde Lunin varmış. Aston Villa'ya 1-0 mağlup olduk ve 9. sıraya düşüyoruz. Bournemouth'a dikkat edelim. Ceballos Evanilson attı. Scott niye kendi kalene atıyorsun ya? 3-3 berabere bitti ve maalesef 10. olduk. Thomas Lemar yine sakatlandı. Yine Lukic gelsin. Arsenal'le oynuyoruz. Maç önemli. Bellingham attı. Önde miyiz? Önde miyiz? Önde miyiz? Arsenal'i gerçekten çok şaşırtıcı bir şekilde 3-1 yendik. Yani Arsenal şu an ikinci sırada, City'nin hemen arkasında. Everton'la oynuyoruz şimdi. 1-0 gerideyiz. Maalesef Everton'u yenemedik. Berabere kalmaktan sıkıldım artık şu an. En çok berabere kalan takım biziz. Top 6'e tırmanmamız gerek. Thomas Lemar sakatlıktan dönmüş. Onu kadroya alalım. Scott denen adam bayağı yetişiyor. Bakalım kaç potansiyeli varmış. Uuu, adamın bayağı bayağı potansiyeli var. 85-99 nedir? İnşallah hemen yetişir. Tottenham'la maça geldik şimdi. Tottenham'a dikkat edelim. 2-0 geriye düştük. Tottenham'a yenildik. Yenilgiler dolu bir sezon geçireceğiz anlaşılan. Sasalukic gel.
Brighton'da Karabağ Kupası'nın 4. turunda oynuyoruz. Umarım yeneriz. Dallinga attı. Ve Dalinga'nın golüyle Brighton'ı yendik. Dani Ceballos parlıyormuş. Evet, yetenek avcısına bir görev vermiştim. İyi forvetler bulsun diye. Anlaşılan görevini pek yerine getirememiş. Bunların hepsi kötü forvet. Şimdi Liverpool'la maçımız var. Dikkatli oynayalım. Liverpool'u yenilme ihtimali çok fazla. Liverpool'u 2-0 yeniyoruz adamların 10 kişi kaldığı maçta. Ve Liverpool 8. sırada, puanlarımız aynı. Fulham'la oynuyoruz. Fulham üstümüzde, dikkatli olalım. 1-0 yendik. Ve arkadaşlar bu arada size biraz önce şey demiştim. Sadece ilk 20 hafta olacak demiştim. Sezon tamamını yapacağım direkten. Ve Yuri Çalışkan için çok güzel bir teklif var. Bu teklifi kabul edersem dünyanın oyuncularını alabilirim. 40 milyon. Hadi satıverelim Yuri'yi. Görüşürüz. Artık daha çok güzel oyuncular alacak paramız var. İlk önce neremiz kötü bir bakalım. Bir Soma var ama orta sahamız pek iyi değil. Şöyle mükemmel bir orta sahalı bulamaz mıyız? Bakalım. Bayağı paramız var. Julian Brandt'ı çekelim hemen. Transferler listesinde yok mu ya? 80-85 diyelim o zaman. Burada bayağı oyuncu var. Arda Güler var ama Arda Güler'e tabii ki de tüm paramı ver. Hatta tüm paramı versem bile Arda'yı vermez bu aslında. Vieira kim alsam ya? 85'lik adamlar daha iyi. Julian Brandt'ı alıyorum hemen. Verdin verdin ya. Ve Julian Brandt'ı transfer ettik. Bu gerçekten yıldız bir transfer. Forvet Dallinga iyi. Sağ kanatın bir tane de Bissouma gel. Brandt'ı buraya koyalım. Artık orta sahamız bir tık daha güçlü. Ve sağ kanat alalım ki atağımız da güçlensin. Transferler listesinde var mı? Bu adam var ama bu adamı alacak bir gücüm yok şu an. Paramız az. Bir saniye, şurada bir adam gördüm. O Barış Alper. 85 rating olmuş. Güzel bu arada. Video fazla uzamasın diye kısa tutacağım ve Muhammed Salah eski efsaneyi takımımıza getirelim. 7 milyon yeter mi? Olmazsa 8 veririm. 7 milyona geldi Muhammed Salah. Hoş geldin Muhammed Salah. Ya Bissouma'yı çıkartmayın ya. Ve Muhammed Salah artık takımımızda. Son olarak bir de kaleci transfer edelim. Hala paramız var çünkü bir kaleci transfer edecek. Alisson var. Alisson emekliliğini açıklamış. Şu Verbruggen'i kiralık için maksimum 3 oyuncu limiti. Bu limit kaldırılsa aslında oyunda içimiz biraz rahatlar da. Burada transferler listesi. Ha, genç bir kaleci. Paramı bu adamla bitireceğim. Gerçekten çok potansiyelli bir kaleci gibi. Ve evet, bayağı potansiyeli var bu adamın. Ve artık yavaş yavaş tam bir premier takım dediğimiz takım havasına girmeye başladık. Augustafen'i böyle giderse satacağım yani. Ya Bissouma gel. Defans hattımızı da biraz gelişti. Sonraki sezon artık tam bir premier takım olma yolundayız. Artık kolay zor rakip dinlemeyiz. Leicester'la oynuyoruz. Leicester'ı Salah'ın golüyle 1-0 kazandık. City ile oynuyoruz. City'ye çok dikkat etmeliyiz. Bernardo Silva attı. Haaland da attı. Savinho'nun da gol attı. 3-0 kazandık. Pardon, kaybettik. Kazandık zannettim ya. Southampton'la bu hangi kupa? Büyük ihtimal Karabağ Kupası çeyrek finalinde eşleşmişiz. 2-1 kazandık. Chelsea ile oynuyoruz. Chelsea'yi yenersek çok iyi olur. Dallinga attı. Rico Lewis de attı. Ve 2-0 kazandık. Yeni iş teklifi gelecek galiba. Evet, yine bir emekli milli takım oyuncusunun oğlu geldi. Bu adam çok iyi bu arada. Potansiyeli var mı bakalım.
Bayağı var. Bu adam çok güzel bir oyuncuya benziyor. Kadrodan eksik etmeyelim. Arada sırada oyunlara falan girerse çok iyi olur. Yine bir milli takım oyuncusunun oğlum gelmesi çok mutlu etti beni. Sheffield'la maç yapıyoruz şimdi. 5-0 Sheffield'ı da yendik. Yavaş yavaş top 6'e tırmanıyoruz. Son transferler gerçekten güzeldi. Link oynayalım. Basit. 3-0 şut çekmiş adamlar. Ve ya sonuncu takımlardan teklif alıyoruz. Keşke yani West Ham'dan falan teklif alsak. Ya tamam biz büyük bir takımız derdim de. Evet, şimdi Manchester United'la maç yapıyoruz. Dallinga attı. Diego Dalot kendi kalesine ama sonra rakip kaleye attı. Ve 3-2 kazandık. 5. sıraya yükseldik. Çok güzel ilerliyoruz. Şampiyon olamayabiliriz ama yani Avrupa Liglerine katılırız. Carabao Cup yarı finalinin ilk ayağında Chelsea ile eşleştik. Chelsea ile çok maç yaptık. 0-0 berabereyiz. İkinci maça geldik. Umarım yeneriz. Nkunku'dan gol yedik. Carabao Kupası'nda bayağı iyi ilerliyorduk ama ve Abdülkerim için en iyi yıl değildi. Bence aslında bu iyi bir şey çünkü sakat stoper yok. Yani bunların hepsi neden bu kadar yorgun? Leeds'le maçımıza geldik şimdi. Dallinga yine attı. Sandy da attı. 2-0 kazandık. Newcastle United'la oynuyoruz. Gol yedik. Ama 1-1 berabere bitti Newcastle'a karşı. 40 puanla 5. sıradayız. Burnley ile oynuyoruz şimdi. Salah ve Lemar attı. FA Kupası'nın 5. turuna çıkıyoruz. Pedro Gonçalves sakatlandı. Bir saniye. Barbosa dediğimiz adamı oynatmayacağım. Hatta direkt satsam mı? Guidelski'yi bir denemek istiyorum. Barbosa'yı satmayı düşünüyorum aslında. Barbosa neredesin? Hah, Isias Barbosa. Potansiyeli var mıdır bu adamın, yoksa satacağım çünkü. Yani biraz yetişir. West Ham'la oynuyoruz. Dallinga yine attı. Dallinga çok güzel goller atıyor. 2-2 beraber kaldık. Gol krallığında 4. sıradayız. Asistlerde de ismimiz yok. Zaten önemli olan. Geliyoruz. Brighton'la maça geldik şimdi. Bir gol yedik. Brighton'a yenilecek gibiyiz. Maalesef Brighton'a yenildik ama 6. sıradayız. Konferans ligine gitmek gibi bir ihtimalimiz var seneye. Gonçalves'in sakatlıktan hemen dönse iyi olur. Ne ara 4 yıldız olmuşuz anlamadım. Crystal Palace'da oynuyoruz. Zor bir rakip gibi gözükmüyor. Fark attık. En farklı maçlarımızdan biri olabilir. Crystal Palace maçı 5-0 kazandık. Gonçalves'in sakatlığından dönmesini umutla bekliyoruz. Nottingham Forest'la oynuyoruz çünkü Diğer galiba ilk yani maçta 2 gol attı. Daha önce gol atmış mıydı bakalım. Oyuncu istatistiklerinden. Uf, çok iyi. Daha önce de gol atmış. Yusuf Demir mi? Yusuf Demir bir maç oynadıktan sonra bir daha oynatmadım ama. Adamı bu bir bug olmuş ya. Yusuf Demir'i ben sattım ama satmamışım gibi gözüküyor. Neyse biz maçlara devam edelim. Southampton'la oynuyoruz. FA Kupası'nın 5. turunda. Southampton'u 2-0 mağlup ederek FA Kupası Allah bilir kaçıncı turundayız. Konferans Ligi'nde Chelsea, Trabzon, Nice ve Beşiktaş eşleşmiş. Wolverhampton'la oynuyoruz. Joao Gomes attı. Derken arkasında 1-0 geride olduğumuz maçı 4-1 kazandık. 13 tane şut çekmişiz. Liverpool Galatasaray eşleşmiş. Fener'le de Ajax eşleşmiş. Yani son 6'ya çıkmış ama çoğu takımımız elenmiş Avrupa'da. Gonçalves geri geldi. Aston Villa.
0-0 berabere kaldık Aston Villa ile 4. sıradayız. Şampiyonlar Ligi'ne katılma imkanımız var. Bournemouth'la oynuyoruz şimdi. Yine Pedro Gonçalves attı. Kudielski de bir tane attı. Yedeklerden girdi büyük ihtimalle. 3-0 kazandık. Ajax Fener maçını Fener yenmesine rağmen elenmiş. Benfica tur atlamış. Orkun Kökçü var. Kerem nereye gitti bilmiyorum. Arsenal'le oynuyoruz. Premier Lig'in diğer bir maçında Dallinga attı maalesef. Geriye düştük. 4-2 Arsenal'e yenildik. Ama 5. sıradayız. Avrupa Ligi'ne gitme gibi bir imkanımız var. Aston Villa ile oynuyoruz. Hangi kupa bu? FA Kupası galiba. İki kupadan da elendik. Aston Villa maalesef bizi eledi. Aston Villa aslında yenebilirdik. Everton'a da yenilmeyelim. 1-1 Everton'la beraber kaldık. 5. sıradayız. Tottenham'la maçımıza geldik. Tottenham'ı yenebilecek kapasitedeyiz. Eskiden öyle değildik derdim ama artık sıradan bir takım değiliz. Gerçekten çok büyük başarılar elde ediyoruz. Kupalarda Liverpool'a yenildik. Ve kırmızı kart gören oyuncumuz Pedro Gonçalves olmuş. Pedro Gonçalves 2 maç cezalı. Yerine Kudielski'yi geçireceğim tabii ki de. Fulham'la oynuyoruz. Fulham'ın da bir zahmet yani. Kudielski ve Brandt'ın golleriyle 2-0 kazandık. Reguilon sakatlandı. Yerine geçecek oyuncumuz. Bu adam 75. Abdülkerim. 74 mü? Artık demek ki bu Abdülkerim'le işim kalmadı. Seneye satarım. Leicester'la oynuyoruz. 2-1 kazandık Leicester'a karşı. City Ligi kazandı. Tebrikler diyelim. Bu çıktığımız birlikte ilk kez şampiyon olamadık. Ama şampiyon olamasak da çok büyük başarı gösterdik ligde. Yani zorlu rakipleri alt ettik. Manchester City ile HT2 City maç yapıyor. Szoboszlai ve Luis Diaz almışlar. Maalesef 5-1 City'ye mağlup olduk ama 5. sıradayız ve Avrupa Liglerine gitmeyi garantiledik. Chelsea ile oynuyoruz. Chelsea yani yenersek çok iyi olur. Chelsea. Joao Felix attı. Maalesef Chelsea ile 1-1 berabere kaldık. Reguilon sakatlıktan sonra antrenmana geri döndü. Gel bakalım Reguilon. Bu arada Alonso kalecimiz de yetişmeye devam ediyor. Sheffield oynuyor. City bilmem ne attı. 5-1 kazandık. Adamlar 10 kişi kalmış. Gelecek sezon için Premier Lig'de büyük değişiklikler olacakmış. Konferans Ligi'ni Chelsea kazanmış. Avrupa Ligi'ni West Ham, Şampiyonlar Ligi'nde City kazanmış. Şaşırmamalı. Hep aynı. Chelsea hem Avrupa Ligi hem de Şampiyonlar Ligi. Bir kazanmadı, konferans kalmış orada. Güzel. Şimdi gördüğümüz gibi işler böyle. Bir yerde adımızı göremiyoruz çünkü yani aslında yani dördüncü bitirmek çok büyük bir başarı. Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkımız var. United 10. bitirmiş, şaşırdım. Leicester falan küme düşecek ama önemli değil. Yükselmeler kimler? Brentford, Ipswich ve Southampton. Oyunculara bakalım. Bu adam olacak zannetmiyorum. Bento mu? Mükemmel alabileceğimiz 3 kupadan da elendik ama çok büyük başarı gösterdik bu sezon. Yani en parlak sezonlarımızdan biriydi. Fotoğrafımızı kaydedelim. Ve Wolves'tan falan teklif var ama tabii ki de gitmeyeceğim. Artık daha üst düzey teklifler gelmeye başladı. Yönetim zor bir sezon bekliyor. Gelişmeler neler? Abdülkerim emekli mi oluyor? Skriniar emekli oluyor.
Alderton, Gonçalves ve Rico Lewis ve Diao geri gitti. Kadroyu yeni dönem şartlarına göre yeniden düzenleriz. Alderton kimmiş? Çöp, sat. Nereye gidiyorsun? Nereye gidersen git. Gördüğümüz gibi işte düşecek oyuncularımız oldu tabii ki. Yaşlanan oyuncular. Yaşlanan oyuncular bayağı var. Yani eskiden o kadar çok yoktu. Ben de bu yaşlı oyuncuların çoğunu satacağım. Abdülkerim başta olmak üzere Sasalık işte satacağım. Onun dışında pek bir oyuncu satmayı düşünmüyorum. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Umarım sonraki videoda daha başarılı bir sezon geçiririz.